Evet arkadaşlar, BGA makinamızın elektrik tesisatını çektik. Gördüğünüz üzere arkadan iki tane düğme bıraktık. Bir tanesi alt, bir tanesi üst. Şimdi bir anakartla bir testimizi yapalım bakalım makinamız ne kadar başarılı olacak. Diğer BGA makinelerde olduğu gibi biraz flux alıp çipimizin etrafına sürüyoruz. Özür dilerim. Diğer BGA makinelerde yapılan işlemlerin hepsini burada da yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar, sıcak havayla yaptığımızda genelde ya elemanlara zarar veriyor veya anakartta bükme, bel verme gibi sorunlar oluşuyor. Ya Allah ya Bismillah deyip alt taraftaki ısıtıcımızı çalıştırıyoruz. Belli bir ısıya alt taraftaki ısıtıcıyla geleceğiz. Aslında ısı ölçerimiz sipariş verdik, gelmedi. Onunla da ısımızı ölçüp öyle devam etsek daha verimli olurdu. Yani mantık olarak, sistem olarak BGA makinesinden hiçbir farkı yok. Yani üfürmedense böyle kızılötesi veya seramik türü ürünler hem anakartın üzerinde renk solması, renk bozulmasına neden olmuyor. Elemanları uçurup, üfürerek uçurup düşürmüyor. Bunun gibi artıları çok. Yani orijinal makine biliyorsunuz bayağı pahalı. Bununla ne kadar yaparız, şimdi deneme yapacağız arkadaşlar. Yaklaşık 2 dakika oldu. Yavaş yavaş ben buradan dumanları görüyorum ama siz tabi görebiliyor musunuz bilmiyorum. Gördüğünüz gibi dumanlar ve baloncuk çıkıyor. Bu ısının yeterli olduğunu düşünerek üstteki seramik parçamızı da aktif ediyoruz. Şu anda üst ısıtıcımız da devrede gördüğünüz üzere. Yaklaşık arada 1-1,5 santimlik bir Açıklık hem alttan hem üstten. Şöyle bakalım. Şöyle bakarsak. Yani bunun açısını kendimiz zamanla tabii deneyerek, ben kenarlara aparat koyarak deniyorum. Daha çabuk olmasını istiyorsak böyle biraz daha mesafeyi azaltarak bunu netleştireceğiz. Şu anda gördüğünüz gibi dumanı üstünde çipimiz ısınıyor. Biraz sonra ara ara yoklama yapacağız. Yani bana göre çok sağlıklı çalışıyor. Şu ana kadar bir sıkıntı görmedik. Tesisatımızda da herhangi bir anormallik yok. Şuranın bir sacı var. Onu işlemimiz bittiğinde sacını kapatacağız. Buralar daha derli toplu görünecek. Yani bir uzaktan çektiğimde öyle bir normal bir makineyi çok rahatlıkla andırıyor. Bir sıkıntı göremiyorum. Alt yeterli diye düşünüyorum. Altı kapatıyorum. Üstte de ufak ufak. Aa, çok rahat bakın. Gördüğünüz gibi salmış bile çipi. Hemen şeyimizi çeviriyoruz. Öpücüğümüzle. Gördüğünüz gibi vatana millete hayırlı olsun. BGA makinemiz.